Merhabalar, ismim Muhammed Beyazal, göz hastalıkları uzmanıyım. Özel Yeni Bosna Safa Hastanesi'nde çalışıyorum. Bugün size göz kliniğimizde bize yardımcı olan cihazlarımızı tanıtmak istiyorum. Bu cihazımız OCT dediğimiz cihazımız optik koherens tomografi diye geçiyor. Bu cihazımız gözün sinir tabakasındaki çok ayrıntılı durumları gösteriyor. Yani histolojik kesite yakın kesitler görebiliyoruz. Sinir tabakamızda, görme merkezimizdeki sarı nokta bölgesindeki hastalıkları bunu anlayabiliyoruz. Hem şeker hastalarında görme merkezinde bir ödem teşekkülü var mı? Yaşa bağlı sarı nokta hastalığında bir sıvı birikimi var mı? Bunları hem anlayabiliyoruz. Hem de glokom hastalarında, yani göz tansiyonu hastalarındaki sinir lifindeki kalınlık değişimlerini buradan görebiliyoruz. Hem teşhis koymada hem takiplerde bize bu cihaz çok yardımda bulunuyor. İşlemi çok basit sürüyor. Göze hiçbir şey damlatmıyoruz. Hatta bazı hastalıklar genellikle göz bebeğini büyütmeye de gerek kalmıyor. Sinir tabakasının kalınlığını saniyeler içinde anlayabiliyoruz. Sinir tabakasının birçok özelliğini de anlayabiliyoruz bu cihaz yardımıyla. Bu cihazın bize sağladığı en büyük avantaj özellikle glokom hastalarında görme alanı kullanıyorduk daha önceleri. Sadece onu kullanıyorduk. Şimdi artık görme alanında defekt ortaya çıkmadan, yani hastaya fizyolojik olarak bir defekt oluşmadan önce bu cihazımızla o tespitleri yapabiliyoruz. Yani sinir tabakasında kalınlık analizleriyle sinir tabakasında ileride oluşacak problemleri önceden görebiliyoruz. İlaç düzenlemesi konusunda bize daha fazla yardım ediyor.